Girne Amerikan Üniversitesi Medya Koordinatörlüğü'nün hazırlamış olduğu fakülte tanıtım programımızdan herkese merhaba sevgili izleyenler. Programımız kapsamında Girne Amerikan Üniversitesi'nin fakülte ve yüksekokullarının dekan ve müdürleriyle fakülte ve yüksekokullarımızın tanıtımını yapacağız sizlerle birlikte. Programımızın konuğu şimdi Girne Amerikan Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekanı Sayın Doçent Doktor Neriman Saygılı. Programımıza hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Sizlerle birlikte üniversitemizin fakültelerini, programlarını, bölümlerini tanıtacağız. İletişim Fakültesi dekanısınız. Aslında çağımızın da gerçekten bir gelecek mesleği olan bir fakülte. Birazcık bahseder misiniz? Programımızın amaçları nedir?
Evet. Girne Amerikan Üniversitesi İletişim Fakültesi üniversitemizin en eski bölümlerinden bir tanesidir. İki dilde eğitim verebiliyor. Özellikle de Yükseköğretim Kurumu YÖK'ümüzden de onaylı olmak üzere bu programlar. Halkla İlişkiler Bölümü, Radyo, Televizyon, Sinema Bölümü, Basın Yayın Bölümü, Yeni Medya Bölümü, İletişim ve Medya Bölümleri bizim en etkin olan bölümlerimiz. Elbette ki 2 yıllık programlarımız da var. Meslek Yüksekokulu adı altında eğitim veren. Tabii ki iletişim çağımızın olmazsa olmazı. Kurumları, insanları yönlendiren, yöneten, onları hem aydınlatan hem de günü geldiği zaman kendi hesabına göre, kendi çıkarına göre de yönlendirebilen, değiştirebilen bir kurum. Biz bunu aslında bu pandemi döneminde, özellikle yaşadığımız bu kötü dönemde çok etkin bir şekilde görmüş olduk. Girne Amerikan Üniversitesi'nde bu dönemlerin, bu yapının da bütün özümsemesi içine alınmış şekilde programlar eğitim hayatımızda ona göre yönlendirilmiş oluyor. Ve şu görülüyor, teorik bilgilerin yanı sıra uygulama alanına da çok fazla önem veriyoruz.
Evet.
O nedenle alanı tanımak gerekiyor, insanları tanımak gerekiyor. Mezun ettiğiniz insanların özellikle iş alanı, yani diplomayı bir yere kadar verirsiniz ama onlar daha sonra iş alanına atacaklar. Onlara bu şansı verebilmek için ona göre hazırlanmış, ona göre düzenlenmiş ve eğitim kadrosu kendi yeteneği ve becerisinde son derece değerli bir yapıya sahip diyebilirim.
Evet, öğrencilerimiz için üniversitemizin, fakültemizin de bir burs olanağı da söz konusu. Bunlardan da yine birazcık bahseder misiniz? Nasıl olanaklar sağlıyoruz?
Tabii üniversitemizin ilgili birimlerine baktıkları zaman bunları daha net göreceklerdir programlarla alakalı olarak. Tercih etme nedenlerine göre %50, %100 veya konaklamada dahil olmak üzere baktığımızda bu sene son derece özel burs sistemi uygulanmış durumda.
Peki hocam, İletişim Fakültesi'nin yerel medya ile bir çalışması var mı? Gönüllü stajlar ya da zorunlu stajlar söz konusu mu? Ve üniversitemizin de kendi bünyesinde bizlerin de içinde bulunduğu ve ekip arkadaşlarım bir medya koordinatörlüğü bulunuyor.
Evet.
Burayla bir işbirliği yapıyor musunuz acaba?
Tabii ki başında olan değerli arkadaşlarımız ya da sizler gibi içinde görev yapan arkadaşlarımızla öğrencilerimiz sürekli iç içeler. Zaten üniversitemizin içinde olduğu için böyle bir birim, medya koordinatörlüğümüz. Diledikleri zaman gidebiliyorlar, stajlarında yardım alabiliyorlar. Eğitim hayatlarıyla alakalı olan uygulama gerektiren, özellikle radyo televizyon bölümünde eğitim alacak öğrencilerimiz için teknik bilgiler de dahil. Kameradan tutun da mikrofona kadar her tür bilgide merkezimiz katkıda bulunuyor. Bunun dışında da Girne Amerikan Üniversitesi İletişim Fakültesi'nin çok özel bir yapısı var. Yerel medyamızda son derece önemli işbirlikleri var ve o kurumlarla hemen hemen hepsiyle, yani hem devlet yayın organlarıyla hem de özel sektörde yer alan gazeteler de dahil olmak üzere, artı siteler, biliyorsunuz web siteleri de dahil olmak üzere sosyal medyanın çok yoğun kullanıldığı alanlarla da işbirliği halindeyiz.
Fakülte dilimiz Türkçe ve İngilizce şeklinde mi tüm programda?
Evet, iki dilde eğitim yapıyoruz. Programlarımızda öyle. Bunlar YÖK'ten de onaylı olan programlardır ve hem İngilizce hem Türkçe eğitim alabilirler. Özellikle yeni medya bölümümüzden bahsedeceğim ben. Dijital pazarlamada dahil olmak üzere her tür alanda ya da yeni medyanın kullanım alanlarının tamamında çok özel, güzel bir eğitim veriyor. Yaklaşık 3. eğitim dönemine girdi. Yeni bir bölüm aslında o. Fakat pandemi dönemi onun ne kadar önemli olduğunu bize gösterdi.
Gösterdi.
Yani geleneksel medyanın öldüğü bir zamanda bu şekilde dijital bir yapının hayatımıza girmesi nasıl bizi evlerimizde etkilediyse tabii ki o uygulama alanında pazarı da değiştirdi. Olumsuzluklarda nasıl bir yaşam mücadelesi vereceği, onları nasıl yönlendireceği, onlara nasıl doğru bilgiler vereceği elbette ki artık eğitim programlarımızın içinde yer alıyor. Doğal olarak da bunların uygulama alanları da hazır. Üniversitemizde buna zaten çok teknik açıdan, teknoloji açısından her şey son derece açık. Doğal olarak uygulamalarımız bu anlamda kendini gösteriyor. Devir değişiyor. İnsanlara algılama ve anlatma şekli değişiyor. Değiştiği zaman siz de o çağa uymak durumundasınız. Uyduğunuz ve gençlerinizi ona göre yetiştirdiğiniz zaman o insanların iş yaşantısını, yani diplomayı aldıktan sonraki yaşantılarını da son derece etkilemiş olacaksınız. O bir sorumluluk.
Evet.
Biz üniversite olarak bu sorumluluğu alıyoruz ve gençlerimize sahip çıkabilmenin yolunun en doğru şekliyle, çağa uygun, tekniğe, her şeye uygun bir eğitim vermek gerektiğine inanıyoruz. Biz de onu yapmaya çalışıyoruz.
Değişen çağla birlikte bizler de fakülteler olarak tabii ki değişiyoruz. Hatta bizler de şu anda bu yayınımızı bu mecradan yapıyoruz. Sizlerle birlikte öğrencileri bilgilendiriyoruz. Çok teşekkür ederiz hocam. Zaten çok kısa bir sürede ne kadar bilgi aktarabiliyorsak o kadarını aktardık sizlere. Daha detaylı bilgiler için önümüzde yine bir program taslağımız var. Onu da oluşturacağız ve sizlere sunacağız. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.